Manga! Rahat! Hazır ol! Tüfek! Omza!
Uy, Aztek Kerim arızaya bağladı yine.
Komutanım, kazmalar omuza diyecektiniz herhalde.
Oğlum, omuza diyeceğine kazmalar en sona deseydi ya. Bu Tosun yine bozacak adımlarımızı.
Terliksi hayvanat. Uğraşma benimle.
Komutanım, kazmalar omzaysa kürekler nereye? Ya zira bunun sapları biraz uzun da olmuyor bile.
Yeter be, yeter. İlla illa cılkını çıkaracaksınız. Sağa dön!
Anam! Onbaşıya saldırıyorlar komutanım. Ben demiştim komutanım.
Tıt, tıt, tıt. İstikamet kazı alanı. Uygun adım marş! Cemal, yürüyüş kararı saydır.
Ulan ne saydıracağım şimdi ya? Hah, buldum.
Kazmalar elimize, kazmalar elimize, uzun ip belimize, uzun ip belimize. Biz gideriz kazmaya hey kazmaya.
Ne bu böyle? Ne bu böyle? Allah cezanızı vermesin. Tüh, manyak herif.
Ya abicim nereden çıktı bu kazma işi ya? Benim o klavyelere basan güzel parmaklarım şişti.
Abi madem kazdırıyorsun, havuz çukuru kazdır be ya. Bile sıcakta şapur şupur yüzerdik de güzel.
Aa, sen ne yaptığımızı sanıyorsun ki şaşkın? Albay havuz yaptırıyor bizim için. Kara kuru!
Vallahi Kerimeciğim, ben olmasam alayda her şey duruyor. <laughs> Evet. 2 dakika ayrılıyorum. Bütün işler birbirine giriyor. Evet. Hayat felç oluyor koca alayda. Evet.
Kara kuru demeler yersin kafana ha kazmayı küreği.
Bak kara top var, çukurunu kazıyorsun ha.
Bana bak, bana bak.
Benim asabımı bozma ha.
Evet.
Jumbo eline veririm seni parçalar, yer bitirir vallahi.
Ulan ben jumboyu sana veririm.
Bir saniye Kerim.
Ye lan bunu, aç, ye bunu, ye bunu.
Şakir, mokur mokur konuşacağına işini yapsana. Pardon canım.
Laz, ne iş? Sen sevdin galiba bu işi. Oğlum temel atmıyoruz da inşaat çukuru değil bu ya.
Ula uşak, bağ temelde mi? Hiç sevmem ha o küzü.
Var mı be dengesiz? Azıcık dengeli ol ya.
O ne? Ana, yüzüktür bu be. Şansa bak.
O ne öyle?
Yüzük.
Vay, yüzüklerin efendisi oldun şaşkın. My precious.
Ah be keşke öyle bir yüzük olaydı da her dediğimizi yapaydı.
Ben de.
Şakir Kartopu Tekirdağ. Niye durdun? Ben mola verdik dedim mi? Duyan var mı? Hayır.
Ah be. Şu yüzük gerçekten sihirli olaydı da şu herif yer yarılıp içine gireydi keşke.
Şakir bak hala duruyor hala. Kime diyorum? Kime diyorum Şakir? Kime diyorum Şakir?
Allah! Anam! Aztek Kerim fena düştü.
Komutanım iyi misiniz?
Siz yaptınız değil mi bu çukuru? Ben size bunun hesabını sormaz mıyım ha?
O nedir öyle komutanım ya?
<laughs> Aklın sıra beni korkutacaksın değil mi? Taka! Ah!
Yo. Vallahi bir şey var altınızda komutanım. Şşt, tövbe tövbe o ne ya? Bismillahirrahmanirrahim.
Allah! İskelet! Allah!
Yazık la, iflah olmaz artık ha.
Daha sonra da hedef bölgesinde tertipleneceğiz. Evet arkadaşlar, tatbikat hakkında söyleyeceğiniz başka bir şey var mı?
İskelet!
Evet arkadaşlar, ekleyeceğiniz bir şey var mı?
İskelet! Ceset!
Kalk. Ne oldu Asteğmen'im? Bu ne hal?
Komutanım, ceset kazıyorduk. Birden bir çukur çıktı. Çukurun iskeleti beni elledi. Eli uzun bir iskelet.
Ne iskeleti?
Vallahi bilmiyorum komutanım. Kazı yapıyorduk. Çukurun içinden çıktı. Çok korktum.
Vallahi aynı filmlerdeki gibi. Kız havaalanında gitmek üzere, son anda adam yetişir, evlenme teklif eder.